Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toca Boca oynayacağız. Yeni evimizi düzenliyoruz birlikte. İstiyorsanız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi evimize girdik bile. Yani evimiz çok güzel. Evet arkadaşlar, evimize girdik şöyle. Ee, şimdi arkadaşlar ben bu evi biraz düzenlemek istiyorum. Çünkü şöyle sizlerle bu evi düzenleyeceğiz. Her şeyi yapıyoruz yani bu evde. İlk öncelikle arkadaşlar şimdi şöyle bir e, burayı düzenlemek istiyorum. İlk önce karakterimizi şöyle çıkaralım. Ben burada bir karakter taşımışım ve bunları da şimdi yerleştireceğim. Karakterlerimizi de göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdilik bunları falan yerleştireceğim şu dolaplara falan. İlk öncelikle burada elbiseler var. Gözlükler, telefonlar. İlk önce şöyle bir kıyafetimiz var. Bu alt kata gidecek. Şimdi alta şöyle sürükleyeceğiz. Şöyle. Bunu da şöyle bundan. Ay bu bunun değildi. Bunun da. Ay yanlışlıkla arkadaşlar bunu aldım. Şunları bir kıyafet alacağım bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şimdi küçük şeyimi kullandım. Şimdi ilk öncelikle. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle bir şey düşünüyordum. Şu kıyafeti alalım. Bu kıyafet de gidiyor. Şurada bir pembişimi alalım. Alamadım. Ay alamadım. Hı, aldım. Şimdi de buraya gidiyor. Evet. Şimdi bunu alacağım. Ne ya arkadaşlar, ben bunu alamadım. Bu elbise buraya gidiyor. Böyle bir makyaj kitabımız var.
Şöyle kitabı bırakalım. Hatta arkadaşlar bunu şöyle bunu alalım. Ay bir de gece yaptık şu an. Ben bunu sabah yapacağım. Şimdi bunu alalım. Bunu alalım arkadaşlar, ben buraya bilmiyorum. Bunu şuraya koyalım. Evet. Şöyle kitaplarımızı koyalım. Güzelce. Burada da süslerimiz var. Şöyle. Şöyle bir koltuk alacağım arkadaşlar. Masa alacağım ya arkadaşlar. Yanlış dedim. Şuraya girelim. Buradan masa yerlerinden şunu alacağım. Evet. Şimdilik yerleştirelim. Bu ne? Bu ne ya? Anlamadım. Güzel bir gece. Bunu da buraya alalım. Evet. Burada ütümüz var. Buraya alacağız. Bunları. Burada iki tane gül var. Çıkalım. Şöyle şuralardan şunu koyalım. Alamıyorsun böyle. Şöyle şuradan şunu da koyalım. Bunu ne yapalım? Bunu çöpe mi atsak? Şuraya. Çöpe atalım. Evet. Şimdi bu bardağı da çöpe atacağız. Bardak yok. Çöpe atmayacağız. <clears throat> Şöyle. Evet. Şunu alalım, şunu alalım. Bunu ya. Alamıyor bir türlü arkadaşlar. Şunun içine koyarız. Şunun içine de şundan koyacağız ama alamıyorum. Şuradan.
Evet, şimdi bunu yıkatalım. Hmm, güzel çok. Topumuzu şöyle. Topumuzu şöyle şöyle. Topumuzu şöyle. Makasını şöyle burada buraya koyarız. <clears throat> Burada çok şimdi bunu birleştirmeyi buraya koyacağız. Sonra gözlüğümüzle oynayalım. Bunları da götürelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu buraya getirdik. Bu havlu boşuna burada ama bunu buraya koymak gerek yok. Şimdi şöyle bir kapatalım. Şimdi şu kurutma makinesini şu havlulardan şunu yapalım. Havluyu çıkaralım. Burada. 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 Bunu da şuraya koyalım şöyle. Şöyle. Bunu da arkadaşlar şöyle. Evet.
Arkadaşlar bakalım orada mı?
Arkadaşlar pardon, burada annem dedi burada. Ee, şimdi şu havluyu şuraya koyalım. Koyalım ama belki oraya. Evet. Şimdi bunu şuraya koyalım. Bunu da ıı, şuraya koyalım. Buraya koyuyorum. Bunu buraya şöyle Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bu kapıyı da çöpe atacağız. Bu videoyu arkadaşlar gene mutfağı yapamadık. Gene mutfağı yapamadık bu. Gene özür dilerim, mutfağı yapamadık. Hmm. Bir dakika. Bunu bu daha. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar, bunlar şimdi mutfağı yapacağız. Ama mutfağı kesin ne oldu? Evet, hala mutfağı mutfağı kesin. Mutfağı arkadaşlar, mutfağı yapmadık, o kadar iş yapacağız ki hmm, sorun çıkacak galiba. Şimdi ben bir tane şöyle bir bıçak almak istiyorum. Bir tane, iki tane. Hatta iki tane bıçak, iki tane kaşık, iki tane bıçak var. Hemen. Şimdi hemen elimize alalım. Ay. Çöpleri de alalım. Ay arkadaşlar şimdi bu şöyle bir bu da buraya koydum. Evet, şimdi bir tane. Evet arkadaşlar, şu an gelen şey yaptık, bıçakları da koyduk. Şimdi arkadaşlar bunları koyduk. Şimdi buradan başka bir şey alacağım. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar ben şimdi hızlanmak istiyorum. Zaten burada gördüğüm gibi. Pardon, biraz fazla koydum. Al galiba. Evet, ben geçiyorum çünkü hiçbir zaman bundan almıştık galiba. Aldık mı bilmiyorum. Aldık herhalde. Neyse tamam. Gitmiyor. Şimdi çöpe atalım. Açalım bize atalım bunu. Gir.
Tamam gel. Bakalım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer videoyu sevdiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.